G C M Forex'ten herkese merhaba. Gün ortası piyasaları teknik olarak değerlendirdiğimizde dolar endeksinin dört saatlik grafiğinde önemli bir sıkışmanın olduğunu ifade edebiliriz. doksan dört seksen beş yani elli periyotluk basit hareketli ortalama üzerinde yukarı yönlü hareketlerine devam etme isteği bir adım önde görülüyor. Ancak dikkat edildiyse dolar endeksinin son dört saatlik grafiğindeki o sıkışmalar mevcut hareketinin de dalgalı olmasına katkı sağlıyor. Genel görüntüde yukarı yönlü hareketler doksan dört seksen beş doksan beş on bölgesi üzerinde devam etmekte. doksan beş altmış sekiz yani bandın üst noktasını geçebilme durumunda ise yukarı yönlü hareketler daha da istekli olabilir. Ancak şu anda baktığımızda doksan beş on doksan beş altmış sekiz arasında bir yatay hareket söz konusu. R S I'de zaten bunu net bir şekilde bize göstermektedir ifadesini kullanabiliriz. Euro dolar paritesine baktığımızda özellikle dolar endeksindeki yataylıkta Euro dolar paritesinin de yatay bir hareket kaydetmesine katkı sağladı. bir on iki kırk bizim için önemliydi hatırlarsak. Bu bölgeye yaklaştığın zaman satış baskısına maruz kaldığını net bir şekilde görebiliyoruz. Her ne kadar şu anda yukarı yönlü bir hareket isteğinin bir oluştuğunu ifade edebilsek de yani mecbur, e, mevcut bu kanalın üzerine çıkmış bir görüntü olarak kaydedilmiş olsa da henüz net bir kırılmadan bahsetmek doğru değil ki dolar endeksinin de bunu destek vermesi gerekiyor. O yüzden de yukarı yönlü hareketler daha isteksiz ve bu yüzden kırılmanın bir istisna olduğunu ifade edebiliriz. Genel çerçevede hareketleri değerlendirdiğimizde aşağı yönlü baskıların hala daha devam ettiğini, Ichimoku bulutunun da bunu desteklediğini net bir şekilde görebiliyoruz. Momentum göstergesi tıpkı dolar endeksindeki R S I gibi yataylıkta seyrini sürdürmekte. bir on iki kırk direnci önemli. bir on iki kırk direnci altında satış baskısı devam etmektedir ifadesini kullanabiliriz. Sterlin dolar paritesine baktığımızda bir elli yedi altmış, bir elli yedi yetmiş bölgesinden dönüş kaydeden görüntünün oluştuğunu ifade edebiliyoruz. Daha önce, daha doğrusu dün bir elli yedi altmış dokuzlardan, bugünse bir elli yedi altmış altılardan satış baskısına maruz kaldı. Bu yüzden de özellikle bir elli yedi altmış, bir elli yedi yetmiş bölgesi bizim için önemli. Paritenin bu bölge altında kalmayı sürdürmesi aşağı yönlü hareketlerini bir elli yedi onun altına sarkıtabilir ki bu da bir elli altı altmış beşin hedeflenmesine katkı sağlayabilir. Günün kalanında da zaten genel beklenti bu şekilde. R S I göstergesi de ilgili düşüşü destekleyen bir görüntü içerisindedir ifadesini kullanabiliriz.
Dolar yen paritesine baktığımızda hatırlarsanız dolar yen paritesinde yüz yirmi dört kırk beş yüz yirmi iki kırk beş arasında bir bant olduğunu, yüz yirmi üç altmış yüz yirmi üç otuz arasında da bir kontrol noktası olarak dikkat takip edilmesi gerektiğini vurgulamıştık. Hatta R S I o zamanlar elli seviyesine yakındı. Baktığımız üzere aşağı yönlü hareketlerde yüz yirmi üç yirmi birlere kadar geri çekilen bir görüntü var. Özellikle spike'lara da dikkat ettiğimizde yüz yirmi üç otuz yüz yirmi üç altmış bölgesini yüz yirmi üç altmış beş yüz yirmi üç yirmi beş olarak revize edebiliriz. Çünkü son spike'larda bunu göstermekte. Bu yüzden de henüz bir aşağı yönlü hareketin netliğinden bahsetmek doğru değil. Zaten sıkışmaların oluşması da bunu net bir şekilde göstermektedir. Bu yüzden de özellikle ilgili bölgenin altına sarkmasını izlemek gerekiyor. Baktığımızda da şu anda yüz yirmi üç otuz sekiz civarlarında seyrini sürdüren bir görüntü var. Yukarı yönlü hareket devam edecekse yüz yirmi üç altmış beşin üzerine çıkması gerekiyor. Bu hususu lütfen unutmayalım. Özellikle nasıl olsa bu bölgedeyiz diye bir alım işlemi gerçekleştirmeyelim. yüz yirmi üç altmış beşin geçilmesi önemli. Bu bölge geçilirse yukarı yönlü hareketler isteklenebilir. Ancak şu anda bir karar aşamasında olduğumuzu ifade edebiliriz. Kontrol noktaları olarak ifade ettiğimiz yüz yirmi üç altmış beş ve yüz yirmi üç yirmi beş seviyeleri günün kalanında dikkatle takip edilmelidir diyebiliriz. Dolar Türk Lirası'na geldiğimizde paritenin gün içerisinde yukarı yönlü hareketlerini iki altmış altı kırk beşlere kadar devam ettirdiğini, ancak kanalın üst bölgesi, daha doğrusu kontrol bölgesi olarak kaydedilen iki altmış yedi sıfır beşi geçemediğini görebiliyoruz. Özellikle dikkat edildiyse bu bölgenin altında hareketler devam ediyor. Bu yüzden de aşağı yönlü baskıların devamına ilişkin düşüncelerin ön planda kaldığını ifade edebiliriz. Kontrol noktası iki altmış yedi sıfır beş, kanalın üst bölgesi iki yetmiş kırk beşlerden geçmektedir. Aşağı yönlü bir trendten bahsediyoruz ve bu yüzden de tepki alımlarının olması doğal. iki altmış beş on beşlerden gerçekleşen hareket de bunun göstergesi. Ama daha fazla tepki alımı devamı için iki altmış yedi sıfır beşin geçilmesi gerektiğini unutmayalım. Genel görüntü iki altmış yedi sıfır beş altında negatif baskının devam etmesi şeklindedir. Ham petrole baktığımızda aşağı yönlü bir baskının varlığını devam ettirdiğini ifade edebiliyoruz. Dikkat ettiyseniz gün içerisinde elli dokuz doksan iki seviyesi altında satış baskısına maruz kaldı. Bandın alt noktası elli dokuz kırk birdi. Bu bölgenin altına da sarkmış oldu. Ama dikkat ettiyseniz elli dokuz otuzlara kadar yaklaştı. Henüz bir kırılma kaydedemedi. Yaklaşık elli dokuz otuz dört civarlarına kadar geri çekilen bir görüntü olmuş oldu. Bu yüzden de özellikle Bu hususa biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor. elli dokuz otuz kırılırsa satıcılı seyir daha da istekli olabilir. Ama genel görüntüde zaten elli dokuz doksan iki seviyesinin altında aşağı yönlü baskılar devam etmektedir ifadesini kullanabiliriz. Sabah analizimize de bu hususu belirtmiştik. Bandın üst bölgesi elli dokuz doksan iki idi, alt bölgesi kırk birdi. Bu yüzden de öncelikle kırk birin altına sarkması satıcılı seyir anlamında önemliydi ama bir daha toparlanma söz konusu. Bu yüzden biraz daha dikkatli takip etmek gerekiyor. kırk periyotluk kişisel hareketli ortalamada otuz dakikalık grafikte son zamanlarda dikkat edilen en önemli gösterge. O da şu anda elli dokuz altmış sekizlerden geçmektedir. Yani genel çerçevede baktığımızda aşağı yönlü bir baskıdan bahsetmemiz mümkündür ifadesini kullanabiliriz. Kıymetli madenlere geçelim son, e, açıklamalarımızda da. Özellikle altın fiyatlarının bin yüz yetmiş seviyesindeki inadı dikkat çekici. bin yüz yetmiş seviyesine yaklaşan ancak kıramayan altın yukarı yönlü hareketlerini bin yüz yetmiş sekizlere kadar, hatta bin yüz yetmiş sekiz elli beşlere kadar devam ettirdi. Ama bandın üst bölgesi bin yüz seksen bir seksen beş direncini geçebilmiş değil. Ve sabah analizimizde de bu hususu belirtmiştik. Dün akşamda da bu hususu belirttik. bin yüz yetmiş bin yüz seksen bir nokta seksen beş seviyeleri arasında sıkışık bir seyir var. Karar vermeye çalışan bir görüntü var. Özellikle aşağı yönlü baskılar daha hakim gözüküyor. Ancak bin yüz yetmiş kırılamadığı için biraz daha düşündürücü olmaya çalışıyor satıcılı seyir. Bu yüzden de bandın dışına çıkılması gerektiği hususunu unutmayalım. Bant içi hareketler biraz daha riski artırabilir. Özellikle alış pozisyonları biraz daha riski artırabilir. Buna dikkat edelim. Yukarı yönlü hareketlerde özellikle bin yüz seksen bir seksen beşin geçilmesini beklemek gerekiyor. Aksi takdirde bin yüz seksen bir nokta seksen beşlerden ya da bu bölgeye yakın bölgelerden gerçekleşecek olası dönüşler aşağı yönlü baskıları hızlandırmak isteyebilir. Ama unutmayalım, bin yüz yetmiş kırılmadığı müddetçe satış baskısı devam ediyor ya da satış baskısı güçlendi demek doğru değil. Bu husus önemlidir. Son olarak da gümüşe değinelim. Gümüş fiyatlarında da on altı sıfır altı on beş doksan dört bölgesi önem arz ediyor ki baktığımız üzere düşüş trendinin devam ettiğini net bir şekilde ifade edebiliriz. Bu yüzden de aşağı yönlü baskılar biraz daha istekli olabilir. Bu bizim için şaşırtıcı olmamalı. Aşağı yönlü baskılarda nereye kadar devam edebilir diye soracak olursanız dünün, e, daha doğrusu dört saat önceki hareketlere baktığımızda sabah saatlerinden itibaren on beş elli birlerden toparlanan bir görüntü var. Bu yüzden de aşağı yönlü baskılarda görebileceği bölge on beş elli bir olarak kaydedilmiştir ifadesini kullanabiliriz. Yukarı yönlü hareketlerde şu anda on beş seksenlerdeyiz. on beş doksan dört on altı sıfır altı bölgesine doğru bir çıkış oluşursa özellikle trend devam edecektir ifadesini burada görebiliyoruz.
on altı sıfır altı direnci geçirmediği müddetçe yükselişlerde yer almamalı ifadesini de mevcut düşüş trendinden dolayı söyleyebiliriz. Genel çerçevede dolar endeksi, euro dolar, sterlin dolar, dolar Türk lirası, dolar yen, ham petrol, altın ve gümüşle ilgili teknik beklentiler bunlardan ibarettir. İşlemlerinizde stop loss kullanmayı ve trend yönlü pozisyonlar gerçekleştirmeyi ihmal etmeyiniz. Herkese başarılı işlemler diliyorum.